Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uzaktan eğitimde kullanılan bir uygulama hakkında bilgilendirme yapacağım. Uygulamayı bilgisayarımıza nasıl kuruyoruz? Toplantıyı nasıl oluşturuyoruz? Davet linkini nasıl oluşturuyoruz? Toplantıya katılmak isteyenler ne yapması gerekiyor? Bunlarla ilgili sizlere açıklamalarda bulunacağım. Normalde en çok kullanılan Zoom uygulaması var. Zoom uygulamasını herkes şu an neredeyse kullanıyor. Fakat bu uygulamada Zoom uygulamasının bir alternatifi. Masaüstümüzün görüntüsünü paylaşarak öğrencilerimize çok rahat bir şekilde ders anlatabiliriz. Peki uygulamamız ne? Nereden indiriyoruz? Hemen Google'a teamlink yazdığımız zaman karşımıza çıkan kendi resmi sitesi var. Orada ücretsiz indirme yapabiliyoruz. Windows veya Mac için hangisi, bilgisayarınızda artık hangi işletim sistemi varsa, bende Windows var. Ben Windows için olanı indirdim. Şu an bilgisayarımda hazır. Telefona nasıl kurulur? Telefondan nasıl bağlantı yaparız? Onlarla ilgili de ilerleyen dakikalarda bilgilendirme yapacağım sizlere. Uygulamamızı indirdikten sonra burada setup var. Setup dosyasını çalıştırıyoruz. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Otomatik kendi her şeyini kuruyor ve uygulamayı açıyor bize. Bununla ilgili de masa üstüne bir tane kısa yol atıyor. Bu kısa yoldan artık sürekli girişlerinizi yapabilirsiniz. Giriş yap veya kaydol diyoruz. Ben kendi e-posta adresimi yazıyorum. E-posta adresimi yazıyorum. Kod al diyorum. Bana bir tane kod gönderiyor. Posta adresime bir tane kod geldi. Ee, eğer normal gelen kutusunda göremezseniz kodunuz büyük bir ihtimal gereksiz e-postaların olduğu kutuya düşmüştür. Burada bana şifre göndermiş. Şifremi alıyorum ve buraya yazıyorum. Şifremi yazdıktan sonra giriş yapmış oluyorum. Şimdi buradan bir toplantı planlamamız gerekiyor. Bir toplantı planlayalım. Toplantının adı ne olsun? Fen uzaktan eğitim diyelim. İsterseniz parola da koyabilirsiniz. Parola da koyalım biz. Daha sonra buradaki davetiyeyi kopyalayalım. Toplantı davetiyemizi kopyalamış olduk. Şimdi bitti diyelim. Toplantıya başlat. E, mevcut bir toplantı kimliğini kullanın diyor. Fen uzaktan eğitim seçiyorum. İleri diyorum ve toplantıyı başlatıyorum. Şimdi buradan toplantıyı başlatmış olduk. E, kameramızı kapatabiliriz veya kendimizi göstermek istiyorsak e, kameramızı açabiliriz. Buradan mikrofon ayarlarımız var. Şu seçenek ekranı paylaşma seçeneği. Ekranı paylaş diyorum. Karşıma bir ekran açıldı, pencere açıldı. Buradan benim ekranım tamamen paylaşılıyor artık. Tamam diyorum ve ekranımı paylaşmış oldum. Kullanmak istediğim dokümanları bu şekilde masa üstüne koyarak bunların üzerinden anlatım yapabilirim.
Ben kendim şu şekilde anlatıyorum. E, kalem uygulaması var. Epic Pen diye. Aynı zamanda grafik çizim tabletim var. Grafik çizim tabletini bilgisayara bağlayarak çok rahat yazı yazmamı sağlıyor. Bu kalem uygulaması sayesinde örnekler çözüyorum. E, ders anlatımları yapıyorum. Bu şekilde öğrencilere ders anlatımlarımı gerçekleştiriyorum. Şimdi sırada bu toplantıya öğrencilerin nasıl katılacağı var. Bağlantı, e, davetiye linkimizin bağlantısını kopyalamıştık. Kopyaladığımız o bağlantı linkini WhatsApp uygulamasıyla veya herhangi bir başka e, mail yoluyla e, öğrencilere ulaştırıyoruz. Öğrencilere ulaştırdıktan sonra öğrencilerin yapması gereken ne? E, telefonlarına, bilgisayarlarına aynen bu şekilde uygulamayı kurmak. Uygulamayı açtıktan sonra zaten direkt davetiye linkine bastıkları zaman toplantıya girmiş olacaklar. Peki uygulamayı bilgisayarımıza nasıl kuracağız? Yani öğrenciler bilgisayarlarına bu uygulamayı nasıl kuracak? Videonun başında olduğu gibi yine TeamLink uygulamasını bilgisayarlarına indirip kuracaklar. Daha sonra sizin verdiğiniz link sayesinde direkt toplantıya katılabilecekler. Telefonu nasıl kuracağız? Şimdi onu göstereyim sizlere.
Telefonumuzdan uygulama mağazasına giriyoruz. Uygulama mağazasından TeamLink yazıyoruz. TeamLink yazdığımız zaman karşımıza uygulama çıkıyor. Uygulamayı buradan yükle diyoruz. Ve telefonumuza uygulama şu an yükleniyor. Uygulamamız yüklendi. Uygulamamız yükle-, yüklendikten sonra açıyoruz. Hesap olmadan bir toplantıya katılma, giriş yapmak veya kayıt olmak. Ee, öğrenciler buradan hesap olmadan bir toplantıya katılma seçeneğini seçebilirler. Şimdi buradan toplantı kimliğimizi giriyoruz. Bizim bir toplantı kimliğimiz vardı. Toplantı kimliğimizi toplantıya oluştururken orada bize bir I D numarası veriyor. O I D numarası bizim toplantı kimliğimiz. Ben kendi toplantı, e, I D'mi yazıyorum. Bu şekilde ismimi yazıyorum ve toplantıya katıl diyorum. Toplantıya katıl dediğim zaman toplantıya katılmış oldum. Şifremizi giriyoruz. Ve şu an benim hazırlamış olduğum toplantıya giriyoruz. Sonlandıralım. Toplam, toplantıyı sonlandırdıktan sonra uygulamamızı kapatıyoruz. Ee, toplantı için bağlantı linki oluştur demiştik. O bağlantı linkini WhatsApp'tan veya mail yoluyla atarsak şu şekilde direkt o linke tıklayarak toplantıya katılıyoruz. Uygulamamızı açıyoruz. Ve direkt olarak toplantıya katılmış oluyoruz. Direkt I D numaramız, I D numaramız geldi. Toplantıya katıl dediğimiz zaman direkt yine toplantıya katılmış oluyoruz.
Ders esnasındayken bağlantı linkini de kopyalamak istersek uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamızda şurada insan işareti ve artı var. Yani davet et. Davet etten direkt buradan bağlantıyı kopyalayıp bu bağlantı linkini istediğimiz öğrenciye gönderebiliriz. Bu sayede derse katılabilirler. Birkaç da şu şekilde e, anlatımım olsun. Toplantının ayarları var burada. Daha fazla. Girişte katılımcıları sessiz al işaretlersek tamam diyelim. E, çünkü girişte e, katılımcılar mikrofon açık olabiliyor ve e, gürültüden dolayı ders bölünebiliyor. Bu şekilde tedbirler alabilirsiniz buradaki ayarlar sayesinde. İyi çalışmalar diyorum. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.